Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yine birbirinden güzel iki tane ürün satın aldım ve bunlardan size bahsetmek istiyorum. Aldığım ürünlerden bir tanesi İzeltaş'ın kablo soyma pensi veya kablo soyma makası diyebilirsiniz. Kırmızı renkli çok şık bir ürün tasarlamışlar. Bunu Nalbur'da tesadüfen gördüm ve beğendim. Satın almak istedim kendi takım çantam için. Diğerini ise internet üzerinden satın aldığım bir yüksük pensi arkadaşlar. Bunun da kutu açılımını sizlerle beraber ilk defa yapıyorum. Paketin içerisinde yüksükleri de gönderiyorlar arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yüksük sıkma pensi, bir kutuda değişik boyutta yüksükleri var. Paket daha açılmadı. Paketi hep beraber açacağız. Önce yüksük sıkma pensini açalım arkadaşlar. Yüksük sıkma pensinin kırmızı ve mavili çok şık renklerde tasarlamışlar. Güzel bir ürüne benziyor. Bunu da beraberce deneyeceğiz. Burada bir paket yüksük koymuşlar değişik ölçülerde. Üzeri naylonla kaplı arkadaşlar. Bunun da naylonunu yırtarak içerisini açmak istiyorum. Şu şekilde güzel bir kutusu var arkadaşlar. Kağıtta hangi renkteki yüksüğün hangi ölçüde olduğunu yazmışlar. Yüksükler yine poşet içerisinde koyulmuş kendine ait bölümlere. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet farklı ölçüde yüksük var. Bir adet yüksük pensesi. Bu seti internetten satın aldım. Bunu da Nalbur'dan aldım. İlk önce İzeltaş'ın kablo soyucusundan biraz bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu 0,2 mm ile 6 mm arasındaki kabloları soymak için tasarlanmış güzel bir ürün. Hemen alt kısmında görebiliyorsanız bir kablo kesici bölüm de yapmışlar yan keski tarzında. O da 2 mm'ye kadar olan kabloları kesmek için. Ancak o kısmı sert kabloda zorlamanızı önermiyorum. TTR yumuşak kablolarda yine kesim yapabilir rahatça. Ancak sert kabloyu kesmenizi tavsiye etmem. Almak isteyenler için güzel bir ürün. Bunları deneyelim arkadaşlar beraberce. Şu şekilde elimde bir parça TTR 0.75 kablo var. Kesişini görmek istiyorum. Hemen kesme bölümünü.
Gayet keskin bir kesme bölümü yapmışlar yan keski tarzında. Keski olarak 0.75 kabloyu bana mısın demiyor. Üzerinde de 2 milimetreye kadar kabloları kesebileceğini yazmışlar. Bu kısımda yine sıyıracağı ölçüyü belirtmişler arkadaşlar. İzeltaş'ın şık ürünleri var. Bu da onlardan bir tanesi. Hemen kabloyu soyarak bakalım nasıl görünüyor. Ön kısmına kabloyu çatallı kısma yerleştiriyoruz. Üzerindeki ölçüye göre de içeriye göndermemiz gerekiyor sıyıracağı bölümü. Şu şekilde bir soyma işlemi gerçekleştiriyor. Gayet de güzel. Masa başında çalışırken çok işime yarayacağını düşünüyorum bunun. Daha uzun sıyırmak istiyorsanız arkadaşlar bu bölümü içeri doğru gönderiyorsunuz. İçeride hemen hemen 4 santime yakın mesafe var. 4 santime yakın mesafeyi de çok rahatça sıyırabiliyor. Yine kesme bölümünü kullanarak ucunu kesiyorum. Bu soyma pensi benim yüksükleri çakarken de çok işime yarayacak arkadaşlar. Çünkü bununla soyarak yüksük pensiyle yüksük sıkma işlemini rahatça gerçekleştirebileceğim. Yapı olarak sert plastikten yapılmış arkadaşlar. Elde tutuşu da gayet rahat. İnsanın elini yormuyor. Sağlam bir ürüne benziyor. Kullandıkça tabii göreceğiz bunu. Ben de ilk defa bu üründen satın alıyorum. Ancak şimdilik 10 üzerinden 10 diyebilirim. Kesmesi ve sıyırması gayet rahat. Bunu kenara bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi yüksük sıkma pensinden ve yüksük setinden bahsetmek istiyorum. Yüksük sıkma pensimizden bahsetmek gerekirse arkadaşlar tasarımı bence gayet şık. Sap kısmını sert plastikten yapmışlar. Mavi ve kırmızı rengi tercih etmişler. Gövde yapısı metal, siyahtan yapmışlar. Çeneler paslanmaz çeliğe benziyor. Sapı sonuna kadar sıktığımız zaman kullanım için açılıyor. Yarıya kadar sıktığımızda ise kendisini kilitleyerek çantada taşınmaya uygun hale geliyor. Şurada bir ayar kısmı için dişli çark bırakmışlar arkadaşlar. Artı ve eksi yönünü belirtmişler. Ben bu ürünü daha önce kullanmadığım için bunun ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. İlerleyen günlerde belki denersek yine onunla ilgili bir video çekebiliriz. Bunu da hemen denemek istiyorum arkadaşlar. Küçük bir parça kabloyu yine İzeltaş soyucumuzla uç kısımdan sıyırıyoruz. Hemen hemen 1 santim civarında bir kısmını kablonun sıyırdım. Buna uygun bir yüksük seçerek yüksük sıkma aparatımızı denemek istiyorum. Burada yüksük kutumuzun üzerinde gönderilen etikette yüksüklerin ölçüleri belirlenmiş arkadaşlar.
Buradan 1 milimetreye kadar olduğu için kırmızılardan bir tane yüksük seçmek istiyorum. Skalaya baktığım zaman arkadaşlar skalada bunun boyutunun 8 milimetre olduğunu, iç çapının ise 1 milimetreye kadar kabloları sıkabileceğini yazmışlar. Bizim kablomuzsa 0.75 TTR kablo. Bunu yüksüğümüze yerleştiriyoruz, sıyırdığımız bölümü. Uç kısmından çıkmadı. Çıksaydı kesecektik ancak gerek yok. Hemen yüksük sıkma pensimizin dişlileri arasına yerleştirip sonuna kadar sapı sıkıyoruz. İlk deneme için gayet başarılı oldu. Çektiğim zaman da hatta çıkmıyor. Bu gayet güzel bir şekilde küçük klemenslere bağlantı kurulabilir. Diğer ucunda da bir tane deneyelim arkadaşlar. Hatta biraz fazla sıyırmış olayım bu kez. Hemen hemen 1,5 santime kadar sıyırdım. Tekrar bir yüksük alıyorum. Yüksüğü yerleştirdiğim zaman uç kısmından biraz çıktı. Hemen sonuna kadar sıkıyoruz, bırakıyoruz. Gayet hoş oldu. Bu ürünün işime yarayacağını düşünüyorum. Bence yararlı bir ürün. Yapı olarak dediğim gibi arkadaşlar güzel bir tasarımı var. Yanında bu şekilde 2, 4, 6, 8 parça ayrı ölçülerde yüksük göndermişler. Yüksüklerin ölçülerini de burada belirtmişler arkadaşlar. Bu internette yine ayrı olarak satılabiliyor. Yüksük pensinden ayrı olarak istediğiniz ölçülerde yüksük alabilirsiniz. Hatta farklı marka ve modellerinde yüksük sıkma pensleri var. Bence pahalı bir markanınkini tercih etmeye gerek yok. Bunlar da gayet iş göreceğini düşünüyorum. Bu iki ürünü kombinledim arkadaşlar. Bunlar benim takım çantamda yer aldılar. Bunların işime yarayacağını düşünüyorum. Çok güzel tasarıma sahip iki ürün. Bence iş görürler bunlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine bambaşka tanıtımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.